Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar yarın kardeşim Elvira'nın doğum günü ve konsepti lol olacak. Arkadaşlar aile içinde bir küçük kutlama yapacağız. O yüzden eşyaları fazla abartmadan aldık. Şimdi o zaman eşyalarımıza göz atalım. Arkadaşlar burada şöyle <laughs> onlara ev yaptık. Böyle lollerimiz var. Ben en çok bunu seviyorum. Bu çok tatlış. Arkadaşlar burada pipetlerimiz var. Renkli renkli. Burada şöyle birisi şöyle bir lol ve şurada lol yazıyor. Şöyle bunlar böyle. Arka tarafı da aynı şekilde. Aynıları pembede de var. Balonlar. Şöyle bardaklarımız var. Aynı şekilde tabakları. Burada da böyle. Ve aynı şekilde de tabağı var. Burada büyük boy lollerimiz var. Burada şişeyi kaplamak için lol kağıtlarımız var. Burada balonlarımız var ama bunlar beyaz. Şöyle kürdanlıklarımız var. Bunların hepsi kürdanlık. Şöyle kartlarımız var. Bunlar da yine kart. Şöyle 9 rakamı var. 9 yaşına girdiği için. Şöyle pembe bir kurdelemiz var. Aynı şekilde mavi bir kurdelemiz de var. Adını yazmak için şöyle bir şey çıkardık. Şöyle orta boy ve küçük loller var. Şeffaf balonlar var ve simler var. Burada da lol yazıları var. Burada bantlarımız, mor ve pembe kovalarımız, makasımız var. Burada çöp şişlerimiz, kürdanlarımız ve silikon. Evet arkadaşlar, hazırlıklarımız bitti. Sonucu bu şekilde oldu. Arkadaşlar kardeşim umarım beğenir. Kardeşimi çok seviyorum. Doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. Hadi o zaman biz partimize geçelim.